Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Bugün hafif sikletle ilgili 135 pound'la ilgili haberlerimiz var arkadaşlar. Önemli isimler var ve gerçekten şu anda 135 pound'da çok büyük atışmalar var. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii ki uzun bir haber var. Teofimo Lopez bazı açıklamalarda bulundu. Haber çok uzun arkadaşlar. Satır satır sizlere aktarmayacağım. Videolar çok uzun oluyor deniliyor. Kısa kısa özeti geçeceğim sizlerle. Şimdi Eddie Hearn bir sansardır dedi Teofimo Lopez yapmış olduğu açıklamada. Ben Devin Haney'i aksatmıyorum, onu bekletmiyorum, hani onu oyalamıyorum, onunla maç yapmak istiyorum demiş. Çünkü haber şu şekilde oluyor. Eddie Hearn'e IFL TV'de, yani IFL TV'de YouTube kanalında bir soru sorulmuş. Yani Teofimo Lopez'le Devin Haney neden maç yapmıyor? Size bununla ilgili bilgi gelmiş. Siz bu maçın olmasını istemiyorsunuz gibi bir soru yöneltilmiş. Eddie Hearn de yani bize kesinlikle Top Rank'tan, Teofimo Lopez'den böyle bir teklif gelmedi diye gelmiş olan teklifi inkar etmiş ve Teofimo Lopez de Eddie Hearn'e o bir sansardır. Biz bu teklifi kendilerine yaptık. Çünkü şu anda bildiğiniz gibi korona salgını var. Aslında Teofimo Lopez ve Vasily Lomachenko maçı, birazdan onunla ilgili detaylı bilgiyi vereceğim. Bu maç olacak. Eylül ayında olacak. Detayını birazdan vereceğim ama Teofimo Lopez diyor ki şu anda diyor yani Amerika'da olan mevcut önemli isimler var. Ben bu isimlerle maç yapmak istiyorum. Diyor ki hedefinde Devin Haney var. WBC'nin kemeri var kendisinde ve ben o kemeri almak istiyorum. Ben bütün 135 pound'daki bütün kemerleri kendimde toplamak istiyorum diyor. Bunun içerisinde maç yapmak istedikleri kişiler arasında Gervonta Tank Davis, yani Gervonta Davis de var. Ryan Garcia da var. Çünkü bu adamlar şu anda Amerika'dalar ve biz rahatlıkla bu adamlarla maç yapabiliriz. Ama benimle kimse maç yapmak istemiyor. Çünkü 10 milyon dolar para istiyorlarmış arkadaşlar. Yapmış olduğu açıklamada ve şu anda zaten dedi ESPN ve DAZN uzun bir süredir zaten organizasyonlar olmuyor korona salgınına bağlı olaraktan. Tabii ki bu kurumlar sürekli para kaybediyorlar. Böyle bir parayı zaten şu anda kimse veremez ama diyor bizim maç yapmamız gerekiyor. Eddie Hearn büyük paralar peşinde. Çünkü Eddie Hearn diyor benim Vasily Lomachenko ile maçı yapıp ondan sonra benimle maç yapmak istiyor. Çünkü diyor daha büyük bir paycheck, daha büyük bir ödeme, daha büyük bir para peşinde diyor. Yapmış olduğumuz teklifleri reddediyorlar. Ben diyor asla Devin Haney'i bekletmiyorum, oyalamıyorum. Şu anda bunu ben zaten söylüyorum diyor. Yani hayranlar da şu an benim öncelikle Vasily Lomachenko ve Devin Haney gibi, Tank Davis gibi boksörlerle karşı karşıya gelmemi istiyorlar. Ama şu anda benimle karşı karşıya gelmek istemiyorlar. Ben 135 pound'da şu anda diyor tartışmasız birisi olmak istiyorum. Kesinlikle diyor burası 135 pound hafif siklet şu anda benim dünyam diyor ve burada da kimseye yer yok diyor arkadaşlar. Kısaca açıklamaları bu. Başka satırlara bakayım. Ha, bu arada yine bazı şeyler söylemiş. Vasily Lomachenko'dan da şüpheleri olduğunu söylüyor. Yani Vasily Lomachenko da diyor muhtemelen herhalde Devin Haney'i seçecek benim yerime gibi böyle de bir içinde şüphesinin olduğunu söylüyor. Yine yapmış olduğu açıklamada Devin Haney zaten dedi WBC kemerini maç yapmadan aldı. Ona dedi bu kemeri postacı götürüp verdi. Ama dedi ben gittim ringde hakkım olan kemeri dedi ringde kazandım. O dedi kemerini ringde kazanmadı gibi bu şekilde yani bildiğin hani alev kustu derler ya, öyle bir laf var. O şekilde açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Ve ben bir diğer habere geçeceğim. Yorumları birazdan bazı şeyler eklemek istiyorum arkadaşlar. Diğer haberimizde bir saniye şuradan başlayayım. Evet. Bob Arum'dan bir açıklama geldi arkadaşlar. Bob Arum, Vasily Lomachenko ve Teofimo Lopez karşılaşmasının Eylül ayında olacağını söyledi. Haberin detayını sizlere aktarayım. Neler yazmış? Herhangi bir şekilde araya başlangıç bir maçı almak istemiyorlarmış ve hemen Eylül ayında Teofimo Lopez ve Vasily Lomachenko'yu karşı karşıya getirecekler arkadaşlar. Ve bu maç büyük ihtimalle şu anda potansiyel olaraktan diyor bu maç seyircisiz oynanacak ama tabii ki Amerika bu tarz kalabalıklara izin verirse elbette dedi biz bu maçı tabii ki hayranlar önünde yapmayı da dedi çok istiyoruz. Bu da planlarımız arasında var. Ama dedi tabii şu anda biz bu maçı seyircisiz olaraktan pay-per-view dedikleri arkadaşlar, yani öde izle olaraktan izlenilecek bu maç. Kapalı kapılar arkasında olacak ama şu anda en büyük problemin bir an evvel Vasily Lomachenko'nun Amerika'ya giriş yapması dedi. Yani bu seyahat yasaklarının bir an evvel kalkmasını bekliyorlar. Yani muhtemelen yapılan açıklamaya göre belki çok erken bir şekilde bu yasaklar kalkarsa muhtemelen ön bir tarihe de alınacağı söyleniliyor arkadaşlar. Tabii şimdi 135 pound'da ortalık biraz karışık. Çünkü Devin Haney DAZN'un, yani Eddie Hearn'ün temsil ettiği bir dövüşçü. Tabii ki Vasily Lomachenko ve Teofimo Lopez bunlar ESPN'in sporcuları olduğu için her ikisi de Top Rank'ın ve çok rahat bir şekilde bu maç olacak. Çünkü benim anladığım kadarıyla şu anda zaten Teofimo Lopez gerek Davin Haney gerekse Gervonta Davis'le maç yapmak istiyor. Bunun içinde Ryan Garcia da var ama fiyatı biraz yüksek çekiyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla da o paralar şu anda ödenecek bir paralar değil diyor. Bob Arum da bana kalırsa Amerika'daki rakipleri şu anda gözden çıkarmış. Kesinlikle Vasily Lomachenko ve Teofimo Lopez karşılaşmasını bir an evvel yapmak istiyorlar arkadaşlar. Yani Teofimo Lopez haklı çünkü uzun bir süredir zaten boks organizasyonları olmuyor ve bu kurumlar sürekli para kaybediyorlar arkadaşlar. Bunlar çok büyük organizasyonlar. Kendisini ben yapmış olduğu açıklamalarda inandırıcı buluyorum. Bana gayet makul. Çünkü zaten hayranlar da diyor beni bu insanlarla görmek istiyor. Ben kesinlikle diyor not ducking anybody, hani kimseyi bekletmiyorum, oyalamıyorum. Bunlar tamamen yalan, kendileri yalan söylüyorlar. Çok daha büyük para peşindeler diyor. Açıklamalar bu yönde değerli arkadaşlar. Tabii ben bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Teofimo Lopez <coughs> ben geçen günde açıklamalarda bulundum. Benim gerçekten çok yakından takip ettiğim isimlerden birisi arkadaşlar 135 pound'da. Yine Vergil Ortiz keza, bu çocuklar 22 yaşında, boyları çok uzun, uzanma mesafeleri çok iyi, stilleri, teknikleri çok iyi ve çok sıkı bir şekilde de idman yapıyorlar arkadaşlar. Yani ben çünkü takip ediyorum. Hatta kendi yapmış olduğu açıklamada idmanlarımı hiç aksatmıyorum diyor. Yani her an maça çıkacakmış gibi hazırlanıyorum, çok su içiyorum, iyi besleniyorum, ben her şeye hazırım diyor. Dolayısıyla Teofimo Lopez ve Vergil Ortiz gibi bu isimler arkadaşlar bizi, yani boks hayranlarını öyle tahmin ediyorum en az bir herhalde 15 yıl iyi bir şekilde eğlendirecekler. Bize gerçekten büyük şölenler izletecekler. Bu yetenekler bu çocukta var. Tabii ki ben şunu isterdim arkadaşlar. Vasily Lomachenko gerçekten çok teknik bir boksör. Bob Arum'un dediği gibi yani Muhammed Ali'nin minyatürü diyor Vasily Lomachenko'dan için ve Mike Tyson da gerçekten büyük bir hayranlık duyuyorum diyor Vasily Lomachenko'dan için. Onu çok beğeniyor. Önemli bir teknik, çok önemli bir stil ve Teofimo Lopez kesinlikle kendisine çok güveniyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani her şeyini, varını yoğunu ortaya koyacak ve bu maçı kesinlikle alacağım diyor. Arkadaşlar yani aralarında bir yaş farkı var. Önemli bir yaş farkı. Yani 10 yaş az bir yaş değil değerli arkadaşlar. Yani bunu ileri yaştaki insanlar, özellikle de spor yapıp Böyle bir 40'lı yaşlara, 30'lu 35'li yaşlara geldiği zaman insanlar bunu daha iyi anlıyor. Tabii gençler, hani daha yaşı genç olanlar bunu anlayamaz ama arkadaşlar bunlar çok önemli. Arada 10 yıl var. Yani bu kolay şeyler değil. Kendisine çok güveniyor ama ben şahsen Teofimo Lopez'in Ryan Garcia gibi, efendime söyleyeyim Tank Davis gibi, Davin Haney gibi isimlerle, Luke Campbell var, bu gibi isimlerle öncelikle karşılaşmasını çok isterdim. Çünkü Vasily Lomachenko katı sıkıntı olabilir ama tabii ki kendisine çok güveniyor arkadaşlar. Bu işte mental boks tamamen mental bir spor olduğu için kendisine çok güveniyor ve sürekli de idmanlar yaptığını söylüyor. Eğlenceli bir maç olacak arkadaşlar. Haberler şimdilik bu şekilde. 135 pound'da gerçekten hararetli günler geçiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum.